Kanka onlar bitince şunları da çeksene.
Ya Özgür, benim önümüzdeki 15 gün başka planlarım var ya. Hatırlat, yıllık iznimde çekeyim onları, olur mu?
O kadar çok değil ya.
Çok Özgür ya. Niye bunları zamanında halletmiyorsun? Elinde bir tomar kağıtla Dostoyevski gibi dolaşıyorsun ya.
Ne yapacağım ben şimdi bunlarla?
Ya yolun karşısında offset var, git oradan çektir.
İyi öyle yapayım bari. Bozuk 200 liram var mı?
Hiciv mi bu?
Yo.
Yok o zaman.
Kanka nasılım?
İyi değilsin.
İyi çalışmalar beyler.
Hepimize Sinem Hanım. Zaten en zor iş sizinki. İyi ki varsınız.
Samet Bey, akşam Mete Bey'in misafirleri geliyormuş. Onları güzel bir yerde bir yemeğe çıkarmak istiyorlar. Sizden de bir rezervasyon yapmanızı istediler.
Niye ben?
Siz planlama müdürü değil misiniz?
Yemek planlama müdürü müyüm?
Ben yapayım.
Ha.
Siz Mete Bey'in misafirlerini havaalanından alıp restorana getireceksiniz.
Süper. Tam benlik iş. Hangi perondan?
Havaalanının ne olduğunu biliyorsunuz değil mi Özgür Bey?
Biliyorum biliyorum, sıkıntı yok. Safiye Ayla'ya iniyor değil mi?
Sabiha Gökçen'e. 6'da.
Tamam, süper. O zaman ben 3. köprüden 4. köprüye geçerim. Oradan da E5'e 3, 4, 5 hop gelmişim.
Samet Bey kolay gelsin.
Size de.
Rezervasyonu unutmayın.
Ya öf.
Akşam yemeği ha.
Karşıdaki offset'te çektireyim ya.
Samet doğruyu söyle ya. Tufan mı aradı seni? Ya bırak, yer miyim ben bu numaraları? Tamam hallettim rezervasyonu. 5 kişilik yeriniz hazır. Hadi. Hadi öptüm, bay bay. Hem sevmedim diyorsun hem de arayıp Samet'e mi anlatıyorsun restoranı?
Ben aramadım ki Samet.
Aha tabii. Şişt, beğendin mi mekanı?
Yani Buket aniden popülerleşen her türlü yolu denemek zorunda değilsin biliyorsun değil mi?
Ay sen ne anlarsın Tufan? Trend olan şeyleri takip etmekte bir sıkıntı yok yani.
Yalnız tam benlik iş ha. Hem burada milleti tartaklıyorsun hem para kazanıyorsun hem de stres atıyorsun. Mis.
Senlik iş.
Ha?
Tufancığım sen hizmet sektöründe bir gün bile dayanamazsın canım.
Nedir bu? Bir meydan okuma mı?
Yapamazsın. İkimiz de çok iyi biliyoruz.
Buket kaşınma.
Tufan, sen burada kovulmadan bir gün çalış. İstediğin herhangi bir kız arkadaşımı sana ayarlarım.
Yeliz daha iyi mi?
Yeliz de dahil. Heh, geldi Taksim. Hadi öptüm, bay bay.
Çok yanlış hamle Buket. Çok.